Kurallardan Nefret Ediyorum. Yazan Alberto Pellai, Barbara Tamborini. İtalyanca aslından çeviren Bahar Ulukan. Seslendiren Elif Esirci.
Hepimiz sofraya oturmuşsak sen de gel hadi. Koltukla vedalaş ve televizyonu kapat şimdi. Uyku zamanı geldiyse uç bakalım yatağına. Sana ninni söylediğimde dalacaksın uykuya.
Sabah akşam dişlerini fırçala diyorlar bana. İlkbahar gelmeden yapmayacağım asla. Hava soğuksa atkını tak. Yağmur yağıyorsa aç şemsiyeni. Canımı sıkıyor her dışarı çıkışımda onu al bunu al demeleri. Kırmızıda dur. Yeşil yandığında geç karşıya. Yoksa trafik ışıkları zebraya benzeyen çizgilerden yürü usulca. Denizde dalgaların arasında oynamaksa istediğin öğle yemeğinden sonra iki saat beklemelisin. Lütfen yeter artık, dayanamıyorum. Bütün bu kurallarınız neden var anlamıyorum. Kurallara uymak ne kadar da sıkıcı. Sınırlar koymasaydınız hayat olmaz mıydı daha göz alıcı? Uçan bir kuşa kimse dur demez asla. O zaman neden karışıyorsunuz sokakta yalnız yürürken bana? Bir tavşanın ayakları yıkanır mı hiç? Maması hazır olduğunda kendisi gelir yemeğe o da. Hiç duymadım uyku vakti geldi dendiğini bir kediye. Gece olunca özgürce gider o istediği yere. Markette herkes dolduruyor sepetini. Ben niye alamıyorum her görüp beğendiğimi? Bırakın beni uçayım. Canım ne çekiyorsa alayım. Yemek yer yemez denize atlayayım. Çizgi film izleyeyim üç saat televizyonda. Uzanayım koltukta şöyle doya doya.
Sen ne bir tavşansın ne de bir kedi. Uçamazsın gökyüzünde minik bir kuş gibi. Haklısın. Hayvanların kural koyanı yok. Oysa çocukların uyması gereken kural çok. Ama dünyadaki tüm çocuklar, kutuplardan ekvatora, hepsi uyar anne babalarının koyduğu kurallara. Afrika ve Avustralya'da da yeşil yandığında geçilir karşıya ve marketlerde hiçbir çocuk alamaz öyle canı ne çekiyorsa. Kurallar toprağa sıkıca saplanmış bir direk adeta. Kıpırdatamazsın yerinden uğraşsan da boşuna. Tırmanması yorucu koca bir dağa benzer ama zirveye ulaştın mı doyamazsın manzaraya. Hayvanlar da, kuşlar, köpekler ve kediler bazı kurallara saygı gösterirler. Mesela köpekler yapamaz tuvaletini istediği yere. Eğer sokağa yaparsa kaldırmak gerekir her seferde. Kedinin de vardır tuvalet için özel bir yeri. Koltuğa yapamaz, her zaman yerine gitmeli. Kırlangıçlar çatıların üstünde uçar baharda ama sonbahar geldiğinde sahillere gider onlar da.
Herkesin uyduğu kurallar var. Köpeklerin, kedilerin, tavşanların, hatta kuşların bile. Kurallara uyman gerektiğini artık anladın sen de. Şimdi sımsıkı kucaklaşalım ve oynayalım birlikte.